Merhaba. Bu videomuzda Babil'in en zengin adamı Arkad'ı tanıyacağız. Arkad nasıl zengin olmuştur? Eski uygarlıkların para kazanma sırları nelerdir? Bunların cevabını bulmaya çalışacağız. İyi seyirler dileriz. Para, kendisini yönetmenin basit kurallarını bilenlere yağmur gibi yağacaktır. Para bugün de altı bin yıl önce Babil'in varlıklı adamlarının zamanında kontrol edildiği gibi aynı kurallar ile yönetilmektedir. İşte bu videomuzda Babil'in bu finansal ilkelerini Babil'in en zengin adamı Arkad'ın dilinden anlatmaya çalışacağız. Babil döneminin en zengin halkına sahip bir kentti. Halk paranın değerini biliyordu. Para kazanmak, para biriktirmek ve onu çoğaltmak için güvenilir ilkeleri kullanıyorlardı. Babil'de bazı insanlar maalesef zengin değildi. Bunlardan birkaçı bir gün bunun nedenini sorguladı. Uzun saatler çalıştıklarını, çok para kazandıklarını ve harcadıklarını ama zenginliğin sağladığı mutluluğu yalnızca hayal ettiklerini düşünüyorlardı. Böylesine zengin bir şehirde yaşamalarına rağmen bir türlü zengin olamamalarına hayıflanıyorlardı. Zengin insanların arasında yoksul olarak yaşamaktan usandık artık deyip Arkad'a, yani Babil'in en zengin adamına zenginliğin sırlarını sormaya karar verdiler. Arkad servetiyle her yerde ün salmış, cömertliğiyle ünlü, merhametli, yardımsever ve her geçen gün servetine servet katan bir kişiydi. Çocukluk zamanından kalan bu arkadaşları ona şöyle derler. Sen şanslısın. Biz ayakta kalma mücadelesi verirken sen zengin adam oldun. Fakat bir zamanlar eşit şartlardaydık. Aynı öğretmenlerden eğitim aldık. Aynı oyunları oynadık. Sendeki fark neydi ki biz yoksul olurken sen zengin oldun? Bunun üzerine Arkad arkadaşlarına şu tavsiyelerde bulunur. Gençliğim süresince etrafımı gözlemleyip mutluluk ve huzur veren tüm güzel şeyleri gördüm. Servet güç demektir ve tüm bu güzel şeylerin kalıcılığı için gereklidir. İsteklerime sahip olabilmem için çalışmaya ve zamana ihtiyacım olduğuna karar verdim. Çalışma deyince öğretmenimiz bize çalışmanın iki biçimi olduğunu öğretmişti. Biri öğrendiğimiz ve bildiğimiz şeylerle yetinmek, diğeri ise bilmediğimiz şeyleri öğrenmenin yollarını bulmak.
Ben de servet sahibi olmanın yollarını bulmaya ve bulduktan sonra uygulamaya karar verdim. Azmim beni hiç terk etmedi. Şimdi sizlere şunları söylemek istiyorum. Kazancınız ne kadar olursa olsun bunun bir miktarını kendinize ödeyin. Bu ödeme kazancınızın onda biri olsun. Bu onda biri her ay düzenli olarak biriktirin. Kazancınızın onda dokuzu ile yaşadığınızda yaşam konforunuzdan pek bir şey kaybetmediğinizi göreceksiniz. Servet de ağaç gibidir. Büyümeye fidan olarak başlar. Fidanı kısa sürede geciktirmeden dikin. Kazancınızdan daha az ile geçinmeyi öğrenin. Birikim miktarı arttıkça bu sizi daha da heveslendirecektir. Günlük işi para olan insanlardan tavsiyeler alın. Kazancınızın onda birinden fazlasını biriktirmeye çalışmayın. Bu sizi pintiliğe sürükler. Hayatın eğlenceli taraflarını ihmal etmenize neden olur. Söylediklerimin basitliği ile dalga geçmeyin. Çünkü gerçekler hep basittir. Keyif için yapılan harcama ile zorunlu olarak yapılan harcamayı birbirinden ayırın. Hemen kazancınızın onda birini bir kenara ayırın ve kar getirecek bir yatırım yapın. Bunun için daha çok gencim, daha zamanım var, ilerleyen zamanlarda yaparım demeyin. Fırsatlar kimsenin keyfini beklemez. Eğer pazarlığın akıllıca yapıldığına inanıyorsanız ödemeyi tereddüt etmeden hemen yapın. Aksi takdirde ayağınıza gelen şansı tepmiş olursunuz. Uyuşuk insanlar her daim kararsızlık gösterirler ve şansı kaybederler. İçinizdeki uyuşukluk duygusundan kurtulun. Şans tanrıçasının gözdeleri çalışkan insanlardır. Şans tanrıçası size kumarda gülmez. O size fırsatlar olarak görünür. Birilerine yardım ederken başkalarının sorunlarını kendi sorunlarınız haline getirmeyin. Alınan küçük bir önlem büyük pişmanlıkları önleyecektir. Yetersiz bir korumayı bütçeniz telafi edemez. Ruhunuz köle ise varlıklı da doğsanız köle gibi yaşarsınız. Ruhunuz efendi ise başarma azmi ile o yolu efendi gibi yürürsünüz. Ruhunuzu eğitin. Gelirinizin onda birini kendinize, onda ikisini borçlarınıza, onda yedisini ailenizin geçimine ayırın. Zorlansanız bile onda yedi ile geçinin.
Bu yöntem sayesinde bir süre sonra borçlar bitecek hem de elinizde bir miktar birikim olacaktır. Bu durum sizi daha huzurlu, daha özgüvenli yapacaktır. Birikimler siz emekli olduğunuzda o kadar büyüyecektir ki güven duygusuyla rahat bir yaşam süreceksiniz. İşiniz en iyi arkadaşınız olsun. Ne yapmak istediğinize karar verin ve ona göre davranın. İyi yapılan bir iş mutlaka onu yapana karşılığını verir. Küçük birikimlerin oluşturduğu sermaye sizin için çalışan işçilere dönüştükçe birikimleriniz artan bir ivmeyle çoğalacaktır. Bu anlatılanlar alışkanlık haline geldiğinde başarmaya başladığınızı sizler de göreceksiniz. İşin sırrı bu kadar basit. Finansal ilkeler hakkında daha detaylı bilgiye yandaki kitaptan ulaşabilirsiniz. Zevkle okuyacağınızı düşünüyoruz. Bir başka kültür eserinde buluşmak üzere. Hoşça kalın.